Gülmenin sağlığımıza olan inanılmaz etkilerine hızlıca bir göz atalım.
Lütfen birbirimize hep güler yüzlü olalım.
Tamam canım.
Şimdi bu bilgiler gelotoloji, hani şu kahkaha bilimi üzerine bir YouTube videosundan geliyor. Gülmenin bedenimizdeki etkilerini inceleyen bir psikoloji dalı aslında. Yani öyle sadece gülüp geçilecek bir şey değilmiş, bayağı ciddi. Birincisi, gülmek var ya, vücudunuzun stresle başa çıkmasına acayip yardımcı oluyor ve bağışıklığınızı güçlendiriyor. Kortizol gibi stres hormonlarını azaltırken büyüme hormonunu artırıyor. Hatta araştırmalar ne göstermiş biliyor musunuz? Kalp hastalığı olanlar olmayanlara göre tam yüzde kırk daha az gülüyormuş. Demek ki kalp sağlığı için de bayağı önemli. Üstüne bağışıklık sistemini destekleyip daha hızlı iyileşmenizi sağlayabiliyor, tansiyonu düşürebiliyor, şeker hastalarında kan şekerini düşürmeye bile yardım ettiği söyleniyor. İkincisi, kahkaha doğal bir ağrı kesici gibi iş görüyor, hatta resmen fiziksel bir egzersiz sayılır. Güldüğümüz zaman vücut ağrıyı hafifleten kimyasallar salgılıyor, bu da acıyla baş etmeyi kolaylaştırıyor tabii. Aynı zamanda diyafram, karın, omuz kaslarınız falan çalışıyor, sanki spor yapmışsınız gibi. Nefes alışverişiniz iyileşiyor, akciğer kapasiteniz artıyor, kandaki oksijen miktarı yükseliyor. Son olarak da gülmek ruh halinizi parlatıyor, sosyal bağlarınızı kuvvetlendiriyor, hatta sizi daha genç bile gösterebilir. Stresle baş etme gücünüzü artırıyor, olaylarla daha kolay başa çıkmanızı sağlıyor. Bir espri yapıyorsunuz, biri gülüyor, bu sizin öz saygınızı nasıl artırıyor, değil mi? Çok gülen ailelerin bağları daha kuvvetli oluyor, zorlukların üstesinden daha rahat geliyorlarmış. Hatta kas gerginliğini azalttığı için yaşlanma karşıtı bir etkisi bile olabilirmiş. Kısacası bilimin de onayladığı gibi gülmenin hem bedenimiz hem de ruh sağlığımız için göz ardı edilemeyecek gerçekten çok önemli faydaları var.